Güle güle. Güle güle.
Bak Müslümansan inan.
Hadi hadi. Hadi.
Müslümansan.
Arabam bağlanacak. Ben o ben U K M'de çalışıyorum.
Kardeşim Müslümansan. Ya tamam ama adam Eminönü dedi.
Plakanı aldım. Ya adam orada, ben buradayım kardeşim.
Ama ben seni görmedim ki. Koray gel seni alayım.
Ben sana dur diyorum. Yok hadi devam et.
Gel.
Arabam bağlanacak. Bak U K M'de çalışıyorum.
Ya bak kardeş gel seni alayım diyorum.
Ben U K M'de çalışıyorum. Bu araba bağlanacak.
Gel seni alayım.
Ha?
Bu abileri de al.
Güle güle.
Anladın mı?
Ne diyor bak.
Çek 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 bunu da.
Dayı devam et. Dayı devam et.
Bak çek.
Devam et. Bu araba bağlanacak. Dayı bu araba bağlanacak. Bak ben de sana diyorum ki orada yabancıyı görünce sen müşteri almıyorsun.
Ben de gördüysem bak Allah seni inandırsın bak.
Bak ben U K M'de çalışıyorum.
Ben de çocuklarımın üzerine yemin ediyorum.
Her gün bu şikayetler yüzünden araba bağlıyoruz.
Ben de çocuklarımın üzerine yemin ediyorum, ben ona baktım.
Tamam mı? Devam et. Devam et.
Ben ona baktım.
Dayı devam et.
Vallahi.
Bak hep aynısınız dayı.
Devam et.
Hep aynısınız.
Dayı devam et.
Vallahi diyorum. Vallahi billahi tillahi.
Gerçekten bunu yapıyorsunuz. Ne zamandır bunu yapıyorsunuz? Biz ne
Ama gel diyorum,
Ya
zaman binmek
gel.
bırak ya bırak
istesek
Gel kardeş.
git bırak.
böyle.
Yağlı müşteri görünce gider.
Ha tamam bitti.
Yağlı müşteriye bakanın Allah
Devam et dayı.
Tamam mı?
belasını versin.
Dayı devam et.
Allah belasını versin.